Merhaba arkadaşlar. Sizlere bir zeytinlik tanıtımı yapıyorum tekrardan. Kazıklı'dayız. Ana yolun ikinci parselinde. dört buçuk dönüm. dört bin beş yüz metrekare bir alanı var. E, fiyatı çok uygun. O cazip geldi benim için. Deniz manzaralı. İçinde bayağı bir ağacı da var zaten. Bir altmış yetmiş ağaç var. E, verimli ağaçlar. Bildiğiniz gibi buralar eski Kayra medeniyetinin e, yerleri. O dönemden kalma bir sürü ağaç var zaten burada. Yani fiyatı çok uygun. Yolda ikinci parsel, e, deniz manzaralı. Arkamda gördüğünüz gibi yemyeşil alan. E, yani bizim Kazıklı Milas tarafındaki hava durumu bu şekilde. Bahar aylarına girdik. Sizlere de bu şekilde böyle bir video çektim. İyi seyirler diliyorum.